Cumhurbaşkanı?
Bunun çok kritik bir mesaj olduğu kanaatindeyim. Tabii Cumhurbaşkanı'nın konuşmasının içerisinde bir bölüm bu. Evet. Diğer bölümleri aslında Nebi Hoca çok gayet güzel bir şekilde anlattı. Dolayısıyla ben oralara girmeyeyim. Mescid-i Aksa'nın özgürleşmesinden bahsetti ve İslam dünyasının fetretten çıkışından bahsetti. Tabii bu kavramlar Türkiye'nin aslında AK Parti döneminde İslam dünyasında nasıl bir rol üstlendiği ya da Türkiye'nin söyledikleriyle ve yaptıklarıyla İslam dünyasında nasıl algılandığıyla da alakalı. Bunun bir yönü Türkiye'nin kendi içerisindeki geçmişiyle hesaplaşma ve geçmişiyle barışma duygusuna da karşılık geliyor. Yani biz biliyorsun yani 1990'larda bunlar çok tartışıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin sanki bir kırılma gibi Osmanlı'dan anlatıldı, hep kopuş gibi anlatıldı. Halbuki bunun bir süreklilik boyutu da vardı. Bu yönüyle baktığımızda Ayasofya'nın camiye çevrilmiş olmasının böyle bir en azından milliyetçi, muhafazakar, dindar insanlar zihninde de böyle bir yaklaşımı var. Ve böyle baktığınızda Türkiye'deki bu kesimlerin taleplerinin hemen neredeyse tamamının <laughs> karşılandığı ve büyük bir normalleşme sürecinin, devlet millet kaynaşmasının yaşandığını söyleyebiliriz. Dışarıya bakan açısından da şöyle bir rolü var. Yani bugün birçok mesele gündeme geliyor. Myanmar'daki Müslümanların meselesinden, Suriye'deki, Libya'daki, efendim Filistin'deki Müslümanların meselesine kadar, aslında insanlığın meselesine kadar çok konuda, İslamofobi konusunda söz söyleyen bir Türkiye'den bahsediyoruz. Bu artık söz söylemenin ötesinde bir şeyler yapmaya da karşılık geliyor ve bunu bir irade dirilişi olarak görmek lazım. Yani Türkiye evet uluslararası sistemde hem bir aradalığa önem veriyor. Bütün hani uluslararası kurumlar açısından baktığınızda getirdiği temel eleştiri bunların daha iyi çalışması gerektiği, adaleti sağlayamadığı, sağlaması gerektiğidir. Yoksa öyle baktım şimdi gazetelere bir sürü hikayeler okumuşlar. Dini devrim diyen var, milliyetçilik diyen var, efendim imparatorluk, sultan, bir sürü bir sürü hikaye okuyorlar. Hayır. Türkiye bu cami kararıyla Medeniyetler İttifakı'nın dışına çıkmış değil. Yaşayan bir camiyle yaşayan bir birlikteliği ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu tür eleştirilerin bir kenara koyularak şunun görülmesi lazım. Evet, Türkiye kendisi bir aktör olarak iradesini ortaya koyuyor ve bu bütün eleştirileri de göğüsleyerek nasıl Suriye'de operasyon yapabiliyorsa, Libya'da meşru hükümetin yanında yer alabiliyorsa ve gerektiğinde Amerika ile Rusya, Avrupa Birliği ile gerilebiliyorsa bir aktör olarak, evet işbirliği tamam ama sadece onların şartlarıyla değil, Türkiye'nin bir iradesi var. Bunu gösteriyorsa işte benzer bir şekilde Ayasofya'daki aldığı bu karar aslında bütün İslam halkları nezdinde demek ki Türkiye'nin temsil ettiği, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temsil ettiği gibi bir kararlılık ortaya, bir özgüven ortaya koyulabilir ve bu da dünyada bir karşılık bulur. Bu anlamda bir fetret devrinden çıkış olduğunu düşünüyorum ve bunun da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a nasip olmasının onun ortaya koyduğu bütün o uzun mücadelenin güzel, şerefli bir tablosu olduğunu düşünüyorum. O anlamda.